Şimdi Nihavent eserler var sırada. Hasan Basri AKTAN güftesinde Amir ATEŞ bestesi Gurbetten Sılaya Yollar Var diyecek solistimiz. Ve ardından yine bir nihavent eserde Tende Bir Can, Canda Canan diyecek solistimiz. Güfte Cengiz Yurdanur ve beste Yılmaz Karakoyunlu. Ve koromuzdan yine bir nihavent şarkıyı sizlerle söylemekten çok mutlu olacağız. Efendim kimin? Necip Mirkelamoğlu'nun Şu Güzeller Güzeli Yar Gibi Geldi Bana diyeceğiz.
Gurbetten sılaya giden yollara, gurbetten sılaya giden yollar var. Yolları aşar varmak isterim. Yolları aşarak varmak isterim. Gönül yaylasında uçan kuşlar var. Gönül yaylasında uçan kuşlar var. Kuşların kanadı olmak isterim. Kuşların kanadı olmak isterim. Kuşların kanadı olmak isterim. Kuşların kanadı olmak isterim.
Gurbetten sılaya bakan gözler var. Gurbetten sılaya bakan gözler var. Gözlerini pınarı olmak isterim. Gözlerini pınarı olmak isterim. Gönül bahçesinde açan güller var. Gönül bahçesinde açan güller var. Güllerin kokusu olmak isterim. Güllerin kokusu olmak isterim. Olmak isterim. Olmak isterim.